Mesela Allah'ın övmediği bir evi veya Allah'ın övmediği bir sofrayı, Allah'ın övmediği bir harcama düzenini diyelim böyle, parayı olsun, suyu olsun, israf adına diyelim. Veya Allah Teala'nın övmediği kılık kıyafeti modelini olsun böyle. Allah'ın övmediği bir düğünü. Hasılı Allah Teala'nın övmediği bir yaşam biçimini bizler övmeye kalkarsak o zaman şu her gün okuduğumuz, çokça okuduğumuz o Ümmül Kitap olan, değil mi? O zaman bu kadar önemli demek ki şu hamd kelimesi o kadar önemli. Allah'a hamd ediyoruz derken o zaman diğer Allah Teala'nın emir ve yasaklarına uygun olmayan artık bunları her türlü çoğaltırız. Her kim olursa, hem kim kurum, toplantı olursa, meclis olursa, hocam bugün bu düğün olmuş, bugün asker eğlencesi olmuş, hiç fark etmez. Gençlerimizi askere gönderiyoruz, bakıyoruz. O vatani görevlerine arada zikrediyorum. Niye? Vatani görev kutsaldır. Değil mi? Askerlerimizin, polisimizi, Allah onlardan razı olsun. Onlar görevlerini yapıyor ki bizler burada rahat bir şekilde yaşıyoruz, yaşantımızı sürdürüyoruz. Ama onları uğurlarken dahi bakıyoruz şu eğlencelere de Rabbimizin razı olmadığı bir şekilde. Çalgıyla, çengiyle, kadınla erkekli karışık oynayarak. Dolayısıyla madem Rabbimize hamd ediyoruz, o tür meclislerden uzak duracağız. Hocam küsüyor, davet ettik gitmiyor, hiç fark etmez. Rabbinizin sizden razı olması yeterli değil midir? Ya elbette yeterlidir. İnşallah düzelir. Elimizden geleni yapacağız bu işlerin düzelmesi için ama her birimiz taşın altına elimizi sokmak zorundayız. Zaman zaman zikrediyorum, yine bakıyorum ki aslında Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kıyamete yakın ve krizleri olacak dediği bir hadisi şerif vardı. Günümüzde bakıyoruz, yaşıyoruz. Şurada Müslümanların bir kısmı namazını kılacak, yatsısını işte akşamını kılacak. O taraftan bir taraftan da yan tarafta eğlence var. Ya bir 20 dakika müsaade edilmemesi bu neyin alametidir? Daha önce konuşmuştuk ya. Çok muzdaribiz bu konudan. İnşallah düğün sahipleri olsun. Başta zaten şu kadın erkek artık burada orada yönetme, orada kadın erkek karışık düğüne izin veren düğün sahibi olsun. Veya onlara o ortamı sağlayan yetkili yönetim olsun. Her kim olursa. Onu kim artık başlatmışsa o şekilde her birine bunun vebali yazılır. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam hadislerinde ne diyordu? Kim iyi bir çığır açarsa, güzel işler yaparsa onu yapanların yaptığı kadar da sevap alır. Ama kötü işler için de bu öyledir. Kötü bir şeye örnek olursa o kötülüğü, günahı işleyenlerin o işledikleri, orada yaptıkları her tür günahların her bir misli sebep olanların, ortam hazırlayanların o düğün sahiplerinin üzerine yazılır mı? İslam'a uygun değilse hele de. Birazdan Cuma hutbemizde çok güzel zaten hutbelerimiz hazırlanıyor. Haya meselesine değineceğiz. Gerçekten.